Şu şekilde ALES soru bankası var matematik için, tamamı çözümlü videolar tekrardan. Şuradan web sitesine girdiğiniz zaman bütün burada yer alan kitapların bütün soru çözümlerine e, ulaşmış oluyorsunuz. Şu şekilde göstermek gerekirse içeriği gayet yeterli. Bir konu için konuya bağlı ama genelde e, üç ve beş arası test bulunuyor. Şu şekilde de sorular yer alıyor. Şu şekilde de e, çözümlemelerinde gayet yeterli, anlaşılır şekilde bir açıklama bulunduruyor. Mesela şurada adım adım açıklayarak ilerliyor. Aynı zamanda şurada bulunan YouTube kanalı üzerinden de zaten konu anlatımları olsun, soru kitapları olsun, ders notları olsun hepsine e, erişim sağlanılabiliyor. Bu şekilde ALES, D G S üzerine bütün sınavlara yönelik kitap.